Bugünkü köşe yazımızın konusu huzur. Etrafımıza, çevremize şöyle bir baktığımız zaman eskiden insanlarımız her şeylerini paylaşırlardı. Hem sevgilerini paylaşırlardı, hem varlıklarını paylaşırlardı, hem yemeklerini paylaşırlardı. Örnek verecek olursak bir tarhana yaptığımız zaman yaklaşık 3 çığ ya da 4 çığ, belki 2 çığ dağıtılırdı. Gazetelerin arasında komşulara dağıtırdık, yakın akrabalarımıza dağıtırdık. Herhangi birine firik götürmediğimiz zaman, firik hediye etmediğimiz zaman eksiklik hissederdik. Onu da bırakın, hem yağlaması dağıtılırdı, yenirdi birlikte, hem katıklısı yenirdi, arkasından da firik dağıtılırdı. Buna rağmen de bereket kaybolmazdı, daha da artardı. Kış gecelerinde misafirler gelirdi, akrabalar gelirdi, o tarhanadan ikram edilirdi. Ama buna rağmen bitmezdi. Bir bolluk vardı, bir bereket vardı, bir huzur vardı. Komşu hastalandığı zaman hemen duyardı. Herhangi bir komşunun bir eksiği olursa mutlaka birlikte çözüm bulunurdu. Birlikten kuvvet doğardı. Enfal suresinde buyurulduğu gibi birbirinizle çekişmeyin, gücünüz kaybolur diyor Rabbimiz 46. ayet-i kerimede. İşte bu ayet-i kerimenin ışığında yaşayamaz olduk. Birbirini düşünmeyen, komşusunu düşünmeyen bir toplum haline geldik. Kimse kimseyi düşünmüyor. Vur patlasın, çal oynasın havasında insanlarımız. Günümü yaşarım, yarını düşünmem anlayışında insanlarımız. Evlatlarımız anne ve babalarından bile uzak yetişmeye başladılar. Bırakın iletişimi, bırakın dostluk ve arkadaşlık içerisinde yaşamayı, kendi evlerinde evlatlarıyla dahi görüşemeyen, konuşamayan, iletişim kuramayan ana babalar var. Bu işin sonu hayır gözükmüyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bizi yaratan Allah'ımızı, Rabbimizi dinlemek zorundayız. Allah'ın emir ve yasaklarını en öne almak zorundayız. Huzur istiyorsak, bereket istiyorsak, bolluk istiyorsak, mutluluk istiyorsak bunun yolu bizi yaratan Allah'a kul olmaktan geçer. Ama ne yazık ki bugün insanlarımız Allah'a kulluğun dışında her şeye kulluk etmeye başlamışlar. Bazılarımız nefsinin istek ve arzularına kul olmaya başlamış. Bazılarımız maddenin esiri olmuş.
Yani bizim önceliklerimiz Allah'ın kitabı Kur'anken, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolu ve yöntemiyken, onun sözleriyken, bir zamanlar kendilerini Allah'a ve Resulüne feda eden müminlere baktığımız zaman, çevremizdeki müminleri şöyle bir incelediğimiz zaman, küçücük bir madde uğrunda, küçücük bir dünyalık uğrunda birbirleriyle çekişmeye başlamışlar. Birbirlerini istemez hale gelmişler. Komşu komşuya suyu vermek istemiyor. Komşu komşuya sevgisini paylaşmıyor. Bu işin sonu hayır gözükmüyor kardeşlerim. O sebepten dolayı Rabbimize yönelmek zorundayız. Eski günlerimize dönmek zorundayız. Rahmetlik Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir sözünü hatırlıyorum. Keşke çocuklarımız ve kadınlarımız bakraçlarla su taşımaya devam etseydi de, elektrik gelmeseydi de, seher vaktindeki dualarımız kaybolmasaydı. Bizim seher vaktindeki dualara ihtiyacımız var. Seher vaktinde hayata başlamaya ihtiyacımız var. Ama ne yazık ki bugün hayat saat 9'da başlıyor. Hayat güneş doğduktan sonra başlıyor. Güneş üzerimize doğduğu zaman bereket kaybolur. Bizim güneşin üzerine doğmamız lazım. Güneş doğmadan bizim hayata başlamamız lazım. Aslında burada kastettiğimiz durum şudur. Her şeyimizi paylaşacağız. Her şeyimizi bölüşeceğiz. Bölüştükçe çoğalırız. Bölüştükçe büyürüz kıymetli kardeşlerim. İşte bugünkü köşe yazımızın konusu budur. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.